İnsansız haber analiz ve raporlama sistemi Habermetre iki bin yirmi bir yılında en çok haberi yapılan konuları açıkladı. Listenin zirvesinde tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını, ikinci sırasındaysa pandemiye karşı silahımız olan koronavirüs aşısı bulunuyor. Listenin üçüncü sırasında yazın ciğerlerimizi yakan orman yangınları ve dördüncü sırada da denizlerimizi saran müsilaj sorunu yer aldı. Listenin devamı için izlemeye devam edin. Türkiye'nin en büyük dijital haber bankası Habermetre, sekiz bini aşkın Türk sitesini tarayarak iki bin yirmi bir yılında en çok haberi yapılan konuları listeledi. Listenin zirvesinde altı milyon doksan bir bin dört yüz yirmi üç haberle koronavirüs bulunuyor. Dünyada iki yüz seksen iki milyondan fazla insan virüse yakalanırken altı milyona yakın kişi ise salgın dolayısıyla hayatını kaybetti. Umutların tükendiği yerde bulunan koronavirüs aşısı ise bu sene gündemi en çok meşgul eden konuların ikincisi oldu. Koronavirüs aşısı hakkında bu yıl toplam iki milyon altı yüz yetmiş sekiz bin haber yapıldı. Elbette bu yıl sıkça gündem olan çevre felaketleri de listenin üst sıralarında. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi birde Antalya'nın Manavgat ilçesinde başlayan ve Türkiye'nin birçok şehrine yayılan orman yangınları listenin üçüncü sırasında yer aldı. Çoğunluğu Akdeniz, Ege, Marmara, Batı Karadeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerindeki kırk dokuz ilde çıkan iki yüz doksan dokuz orman yangınında sekiz kişi hayatını kaybederken yüz binlerce hektar orman ve yerleşim yeri küle döndü, binlerce hayvan can verdi. İlk olarak Marmara'da ortaya çıkan ve denizlerimizin hem altını hem üstünü kaplayan müsilaj sorunuysa listede dördüncü sırada yer aldı. Türkiye'nin yirmi Mart iki bin yirmi bir tarihinde resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanı kararıyla İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi bu senenin en çok gündem olan beşinci konusu oldu. Sözleşmenin feshedilmesi bir kesim tarafından tepkiyle karşılanırken konuyla ilgili ise yüz on bin dokuz yüz haber yapılmış. Listenin devamı ise şu şekilde.